Merhaba. Bugün basit bir deprem çantası hazırlamaya başlayacağız beraber. Bence en güzel başlama noktası bir plan yapmak. Kaç kişilik bir aileyiz? Ne için hazırlanıyoruz? Ne kadar süre için hazırlanıyoruz? Dünyaca kabul edilmiş bir standart var. 72 saat. Yani 3 gün. 3 günlük bir plan yapacağız. Sonra bu 3 günlük planı katlayacağız. Yani bir hafta, sonra 3 hafta diye katlayacağız. Bizim için önemli olan suyla başlayacağız. Bir kişiye bir gün ihtiyacı olan su yaklaşık 2 litre. Kaç kişilik bir aileyiz? Biz 4 kişilik bir aileyiz. Eşim ve 2 çocuğum. 4 çarpı 2 8 litre. Yani biz günde 8 litreye ihtiyacımız var. Bu da sadece içme suyu. Yemek yapmak için, temizlik için onları saymıyorum. Bu sadece bizim içme suyumuz. Peki 3 günlük ne kadar ihtiyacınız var? 24 litre. Şimdi 24 litreyi bir çantaya sığdırmak imkansız. Peki ne yapacağız? Çantamıza koyacağımız su o an için ihtiyacımız olan kısmını çantamıza koyacağız. Diğer kısmını da ulaşabileceğimiz başka bir yere depolayacağız. Bu benim için arabam. Deprem çantasına bir miktar ufak 33 mililitrelik sulardan bir miktar depolayıp diğer kısmı da arabamda depoluyorum. Arabamı da mümkün olduğunca yaşadığım yerde binaların en uzak noktası, yani yıkılırsa eğer Allah korusun en uzak noktasına park ediyorum. İkinci önemli olan şey gıda. Son kullanma tarihi uzun olan, kolayca depolanabilen, kalori miktarı yüksek yiyecekleri depoluyoruz. Ve burada depolarken de yiyebileceğimiz ürünleri depoluyoruz. Çünkü bunların günleri yaklaştığı zaman, son kullanma tarihleri yaklaştığı zaman bunları evimize de tüketmemiz lazım israf olmaması için. O yüzden yiyemeyeceğiniz şeyleri depolamayın. Yani böyle bir sürü konserve fasulye depolamayın eğer fasulyeyi çok sevmiyorsanız. Yiyebileceğiniz şeyleri depolayın. Ben mesela ton balığını çok seviyorum. Gündelik hayatta da tüketiyorum. O yüzden ton balığı depoluyorum. Son kullanma tarihi yaklaştıkça yeni aldığım ton balıklarını stoğuma koyuyorum. Stoktaki ilk koyduğum ton balıklarını alıp yiyorum. Böylece bir döngü yapıyorum. Bir de çocuklarınız varsa özellikle çocuklarınızın yemeyeceği şeyleri depolamayın. Yani şunu demeyin. Bu çocuk işte şimdi yemiyor ama o an ne bulursa yer demeyin. O an bir de onu yedirmekle uğraşmayın yani. Onların sevdiği şeyleri depolayın. O an zaten moralleri bozuk olacak. Bir de sevmediği bir şeyi zorla yedirmeye çalışarak onları daha çok morallerini bozmayalım. Ne kadar konserve depolayacağız? Günlük bizim ihtiyacımız olan yaklaşık 2000 kalori ihtiyacımız var. Bunu 2000 değil de 1200'e kadar düşürebiliriz. Olağanüstü bir halde illa bütün almamız gereken bütün kalori almak zorunda değiliz. Zaten vücudumuzda da depoladığımız yağlarımız var. Biraz zayıflamış oluruz ama ortalama 1200-2000 kalori arasında, çocukların biraz daha az olacak tabii ki, bir kalori miktarını ne yapacağız? Göz önüne alacak. Bunu aile sayımız ve 3 günle çarpıp bu gıdaları depolayacağız. Yani bakacağız arkasına kaç kalori. Mesela bir konserve. Bakalım. Şimdi basit iki tane örnek. Çabuk çorba, çocuklar bunun tüketeceğini düşünüyorum. Bardağın içine koyup hızlıca bunları kaşıkla yedirmektense. Şimdi bakalım kaç gram? Bir pakette diyor 240-57 kalori var. Ufak bir atıştırma. Zaten çorbaların günlük hayatta da çok fazla Bir besleyiciliği yok. Çoğu sudan oluşuyor. Asıl bizi tok tutacak şeyler bunlar arkadaşlar. Böyle sizin için bir tanesini açayım. Tüketim tarihi 2028. Bunu BİM'den aldım. Büyük bir indirim vardı. İnanamayacaksınız ama bu 3 tanesini 80 liraya aldım. Ve bayağı da bir aldım yani. 190 kalori. Bu yaklaşık 140 gramlık 91, bu 100 gram için. Bunun içindeki etin kalorisi 190 kalori. Ama içinde bir de bunun üstüne doldurulan sıvı yağ var. Onunla birlikte tüketirsek bunun kalorisini arttırmış oluruz. Şimdi beni bu bir tanesi doyuruyor açıkçası. Ben bunun bir tanesini yersem akşam yemeğinde sabaha kadar acıkmam. Bunu nasıl kullanıyorum? Ben genellikle bunu ekmek arası yapıyorum. Biraz ketçap, mayonez üstüne ekleyip yiyorum yani. Tabii içine ketçap, mayonez de koyabilirsiniz. Bazı şeyleri tatlandırmak için çocuklar mesela makarna yaptığınız çocuğa dışarıda. Çocuklar ketçap döktüğünüz zaman bayılıyorlar. Onu tatlandırmış, o anki onun moralini düzeltmiş olursunuz. O yüzden ketçap da ekleyebilirsiniz. İlla hani böyle konserveler eklemek zorunda değiliz sadece. Yemeklerinizi pişirebilir, ısıtabilirsiniz. Şimdi mesela konserve ürün alıyoruz. Fasulye, bunun soğuk yemek var, bir de sıcak yemek var. Soğuk da yiyebilirsin tabii. Zorda kaldığın zaman her şeyi yapabilir insan. Ama sıcak yaparsan moralin daha iyi olur. Bunu hemen burada küçük bir tavada bunun üstünde fasulyeyi ısıtıp yiyebilirsin. Dün akşam ben elimdeki fasulye konserveden bir tanesini açtım. Ailecek yedik. Tadı annenizin, eşinizin yaptığı gibi güzel, çok güzel değil ama yenmeyecek gibi değil. Kötü değil. Ben biraz yemek seçerim ama ben bile yedim yani. Dünkü yediğim fasulye buydu. Tadın. Etli kuru fasulye. İçinde biraz et var. Şöyle bir kabı var. Tabii bunlar mikrodalgada ısıtmak için yapılan şeyler. Bunu bu şekilde atıp mikrodalgada ısıtılıyor herhalde, üstüne yazıyordu ama bizim koşullarımızda mikrodalga olmayacağı için biz ne yapacağız bunu? Tavada ısıtacağız. Bir de bundan açtım yanına. Evet. Deneme. Bu da bayağı dolu, doyurucu. Kaç kalori? Bakalım. 100 gram için 712. Bu 250 gram. 500 kalori bir tanesi yaklaşık olarak. La güzel yani. Yiyorsun 4 kişilik bir aileye 2 fasulye açarsın. Bir de bundan bir de çocuklara ekstra onların hoşuna gidebileceği bir şeyler de eklersin. Götürür yani, çok tıka basa doyurmasa da. Çabuk çorba yaparsın yanına 2-3 tane. Bunun yanında bisküvi, kraker. Şimdi bu helva. Çocuklarım da seviyor bu helvayı. Son tüketim tarihi 2027. Bakalım, evet, bu 40 gram, 100 gram için 536 kalori, 40 gram için de 210 kalori falan. Bu bir tanesi. Hem tadı güzel, yemesi basit. Açıyorsun, yiyorsun, bitiyor. Ekmek arasına koyabilirsin. Böyle tüketebilirsin. Çayın yanında götürebilirsin.
Bu da bir öğle vakti çayın yanında sizi geçirilecek bir alternatif. Şöyle ağzı kapalı, kolay kullanılabilen. Şimdi poşette alsan bunu, poşeti yırtacaksın, içinden alacaksın, ıslanacak, bir daha ağzını kapat, kenara koy, dökülecek. O yüzden pratik şeyler tamam. Diğerlerinden biraz daha pahalı, poşette alsam daha uygun da olurdu ama böyle plastik kırılmayan, dökülmeyen, üstünde de çevirdiğin zaman dökeceksin, sonra kapatacaksın, dökül kullanacak, atacaksın çantaya yani. Hızlı. Tuz önemli. Tuz birçok şeyde kullanılıyor. İleriki zamanlarda tabii bunları hepsini anlatacağız. Yemeklerde de tat olması için de tuzsuz bir yemek ne kadar güzel olursa olsun yenmiyor yani. Hadi bir şey daha göstereyim. Hindistan cevizi yağı. Bu %100 natürel. İçinde Hindistan cevizinden başka hiçbir şey yok. Bunun çok kullanım alanı var. Hepsini anlatacağım size. Bundan da bir tane çantama attım. Neyse, bunları zamanla tek tek anlatacağım. Bu videonun açıklamasında olan deprem çantası kontrol listesi 4 kişilik aile için. Siz bunu 3 kişiyseniz 3 kişilik hale getireceksiniz. Bu listeyi alın, çıktısını alın veya fotoğrafınızı bir telefonunuza kaydedin. İlk önce evinizde olanları evin bir köşesine, bir odasına, bir köşesine ya da bir kolinin içine, büyük bir kolinin içine depolamaya başlayın. Evimde neler var? Kolay ulaşabileceğim neler? Suyu at, kıyafetler at, tuvalet kağıdı at, kağıt, kalem, şu, bu, pil. İşte hepsini atın bir kenara. Neyiniz var bir görün. Neyiniz var gördükten sonra neleriniz olmadığını tespit edeceksiniz. Sonra bunları araştırma yapın. Ucuz olanları, markette olanları hemen tedarik edebilirsiniz. Biraz pahalı olanları internette araştırabilirsiniz. Beni takip edersiniz. Ama bu temel bir çanta olacak. Ve bu sadece bir tanesi. Mesela bir çanta aldım. Kendim ekstra vardı çantam ama bir tane yeniden hem göstermek için hem size örnek olsun diye bir tane daha çanta aldım. Çanta şurada tam olarak biraz büyük bir çanta. Göstereceğim ama tam kadraja sığmayabilir. Şöyle bir çanta. Su geçirmez özelliği var ama çok aşırı yağmurlar geçirebilir. Çok ucuz bir çanta çünkü. Çok ucuz tuttum. Gidip 2-3 bin liralık bir çanta almadım. Bunu yaklaşık çok uygun fiyatı. Bu çantanın aynısının bir sürü fiyatı var. Yani bu çantanın aynısı 500 liraya da var, 400 liraya da var, 300 liraya da var. Benim Instagram hesabıma mutlaka takip edin. Açıklamaya bırakacağım. Bu Instagram hesabında zaman zaman internette bulduğum ucuz kaliteli ürünleri oradan yayınlayacağım. Onlara bakarsanız işinize gelirse alırsınız. Bu bir giriş videosu olarak düşünün. Bu bir seri olacak inşallah. Eğer yapabilirsem, Allah izin verirse. Bu videoyu devam ettireceğim. Şu an hiçbir şey anlatmadım hemen hemen. Yani çok net bir şeylerden bahsetmedim. Sadece nasıl başlayacağınızdan bahsettim. Evdeki malzemelerle başlayacağız ve bunun devamı gelecek. Bununla ilgili kafanızda soru işaretleri olabilir. İşte deprem çantasını ne yapacağım? Sen o anda deprem çantasını düşünebilir misin? Sen o anda işte kaçmayı düşünürsün. Onu alacak fırsatın olmaz. Onu almayı düşünmezsin bile. Çok diyorlar insanlar. Bunun eski bir strateji olduğunu deprem çantasının. Ama Allah korusun evinizde yıkılmadı diyelim. Dışarı çıktınız. Deprem çantasını da almadınız. Beklediniz. Dışarıda kaldınız. Atıyorum affedersiniz don gömlek, şortla. Eşiniz üstü uygun değil. Çocuklarınız üstü ince diyelim.
Deprem oldu, hiç bir şey yıkılmadı, dışarıda bekliyorsun ama içeri girmekte korkuyorsun. Ne oluyor bu süreçte? 1-2 saat bekliyor insanlar ve hemen hızlıca bir şeyler alıp çıkıyorlar. Şimdi hiçbir hazırlığı olmayan insan eve girdiğinde bir şeyleri hızlıca alması için geçen süreyle sizin girip hızlıca sadece çantayı alıp çıkma süresi arasında ne kadar büyük fark olduğunu bir düşünün. O anki paniğinizi düşünün. Eğer hiçbir hazırlığınız yoksa ne alacaksınız? Nereden alacaksınız? Büyük bir ihtimalle almanız gereken şeylerin yarısını unutacaksınız. Sonra eşiniz kızacak size. Bunu niye almadın, şunu niye almadın? Sonra o girmek isteyecek. Bir sürü sıkıntı. Ama bir çantanız olsa girersin. 10 saniyede alırsın, çıkarsın. İkincisi, eve girmeyeceksin. Çok tehlikeli bir hasar oldu evin etrafında görüyorsun. Çatlakları var. Bazı evler yıkıldı. Ama çantanda böyle, arabanda böyle bir çanta var. Nasıl büyük bir nimet değil mi? Kıyafetlerini hemen açtın çantandan. Üstüne kıyafetlerini giydin. Isındın. Yedek ayakkabılar var. Belki terlikle dışarıda, belki çıplak ayakla dışarıdasın. Ayakkabılarını giydin. Suyunu açtın. Sularını içtin. Çocuklarına su verdin. Çocukların korkuyordu. Oturdun. Arabanı aldın. Sakin bir yere çektin. Bekledin. Kamp ocağını çıkarttın. Kendine gelmek için, kafanı toplamak için bir kahve yaptın, bir çay yaptın. Ve bunların şu an o anki nimeti düşünemiyorum ya. Bunların bize olan nimetini düşünemiyorum. Bence bir düşünün. Karar verin. Eğer beni izliyorsanız zaten bu kararın çoğunu vermişsiniz demektir. Eğer kararsızsanız da takip etmeye devam edin. Kararınızı vereceksiniz. Bu ana kadar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni video çekiyorum. Çok büyük eksiklerim var. Hatalarım var. Belki konuşurken çok fazla rahatsız edici konuşuyor da olabilirim. Affedin. Faydalı olmaya çalışıyorum. Takip ederseniz, yorum yaparsanız, beğenirseniz mutlu olurum. Instagram hesabımdan beni lütfen takip edin. Oradan buradan yayınlayamayacağım. Ufak güncellemeleri oradan yapacağım. Kendinize iyi bakın. Hazır ve güçlü kalın.